Muhtemelen sabah saatlerinde bu ekmeği atmışlar. Ama ekmek yemiyor köpeğimiz. İnsanlar bunun farkında değil. Sadece yapmış olmak için o ekmeği her gün getiriyorlar, atıyorlar. Bu sadece sokak hayvanlarının agresyonunu yükseltiyor. Çünkü diğer hayvanlardan kıskanıyorlar. Merhaba. Nasılsın? Ve yiyeceğini paylaşmak istemiyorlar. Çözüm bu değil. Çözüm düzenli beslenme odakları olması gerekiyor. Görevlilerin bu hayvanları düzenli olarak beslemesi gerekiyor. Bu sokağa atılan gıdalarla ilgili polise başvuruda bulundum. Ama nedense daha çok atılmaya başlandı. Hiçbir işe yaramıyor. Bizim kültürümüzde ekmek yere atılmaz. Burası işlek bir yer. Sürekli araçlar geçiyor. İşte çocuklar bisikletleriyle geçiyor. Tabii bugün kısıtlama günü olduğu için çok fazla trafik yok. Ama yine de bir sürü araç geçti. Ve böyle israf olup gidiyor. Üzülüyorum yani. İnsanların laf anlamayışına, kuralların işlemeyişine, görevlilerin de duyarsız kalmasına. Hani buna söyleyecek bir söz bulamıyorum. Hayvanın karnı aç, hayvan mama yemek istiyor. Yani o ekmeği yemiyor ama ısrarla insanlar bunu anlamak istemiyorlar ve hiç kimse buna bir çözüm getirmiyor. Israrla getirip buraya yiyecek atıyorlar. Çoğu zaman da zaten hayvanın sağlığına zarar veriyor. Hasta olduğunda kimse yok, ilgilenen kimse yok. Ama işte böyle saçma sapan günlük eğlenceliklerle vakit geçiren insan çok. Eğlencelik diyorum çünkü bazı insanlar gerçekten bundan keyif alıyorlar. Geçmişte yaşadıkları elem verici şeyleri unutmak için ya da işte birilerini Konuşmak için. Çünkü bu insanların kıblesi insan ama iyi yönde değil, kötü yönde. Faydalı işler yapmak lazım. Yani şu ekmek adına üzülüyorum. O ekmeği yapan, pişiren, üreten insan adına üzülüyorum. Ve en çok da kendim adına üzülüyorum. Bu canlılar için üzülüyorum. Onca canlı ilgiyi, sevgiyi bekliyor. Gidip onlara yardım etmek yerine burada anlamsızca ve çocukça davranışlarda bulunuyorlar. Ve bu insanların hepsi yetişkin. İşte mama bitti ama ekmek hala orada duruyor. Bunu defalarca dile getirdim, insanlara anlattım. Ama insanlar anlamamakta ısrar ediyorlar.